İktidar elbette bir şeylerden dolayı e, bayram edecektir. Netice itibariyle daha önce defalarca yazılmış bir haber üzerine yeni bir haberi inşa etse bile bu yeni haberin e, kamuoyunda daha eskisinden daha fazla kabule mazhar olabilmesi için bunu büyük bir tören haline dönüştürecektir. Bu iktidarların yapabildikleri şeyler arasında sayılabilir. Ama muhalefetin de e, üzerinde e, muhalif sıfatı taşıyan insanların da bu bayramın arkasında gerçekler nelerdir sorusuna cevap teşkil edecek bir eleştirel dili de benimsemesinden daha doğal bir şey olamaz. O bakımdan muhalefetin bu Suriye katılması sanki herkes buna mecburmuş tarzında bir yaklaşımı kabul eder görünmesini ben muhalefetin en büyük zaafı olarak görüyorum. İktidar elbette cesur. Bu cesareti birkaç kez açıklanmış olan bir haberi bugün yeniden e, piyasaya sürmesinden de anlaşılıyor. E, buna karşı birkaç e, eleştiren görüşü ifade edenleri sevinemediler bile diyen bir dili medyasında e, hakim hale getirmesini de ben cesaret olarak görüyorum. Ama buna karşılık e, acaba farklı şeyler e, söylenebilir mi? Diye düşünüp bunun arkasında e, dile getirilmeyen bir takım endişelerin var olabileceğini e, seslendirmesi gereken e, muhalifetin bundan uzak durmasını ve sanki bayrama katılmanın kendileri için en önemli görevmiş gibi kabullenmelerini de cesaretsizlik olarak görüyorum. Ve Türkiye'deki en büyük sıkıntının da galiba bu olduğu yönündeki e, daha önceki tespitlerim bu defa da e, kanıtlanmış gibi duruyor benim karşımda.